Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Lise bitmeden bu kitapları oku diye bir seri yapmıştık hatırlarsanız. Birinci bölümünü yapalı epey bir zaman oldu. Bu süreç içerisinde lisede okuyan, liseyi bitirmek üzere olan, liseye başlayan birçok öğrenci arkadaşımızdan mesajlar aldım. Ben de bu seriyi bu videodan sonra sık sık devam ettirmek istiyorum. Çok önem veriyorum ortaokul, ilkokul ve lise okuma gruplarına. Sizler liseyi bitirmeden <laughs> epey bir kitap önermeye çalışacağım. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Şimdi lise bitmeden bu kitapları oku serimizin bir amacı var. Öyle ya hadi sen de şunu oku. İşte senin yaş grubuna bu uyuyor bak hadi oku, iyi insan ol, efendi ol. Bu tarz bir amacım yok kesinlikle. Ama bazı piyasa kitapları gerçekten o kadar abarttı ki artık işi. Yani genç arkadaşlarımızın cebindeki o son 20 kağıt var ya, onu <laughs> almak için çok uğraşıyorlar. Ben buna çok emin olun. Bir yerden sonra böyle olaylara çok farklı bakıyorsunuz. Belki o yaş grubunda olan arkadaşlar bunun farkında değiller ama piyasa bunun üzerine dönüyor. Bunun üzerine dönüyor. Yapacak hiçbir şey yok. Yani o karşınıza çıkan ciltli, cicili bicili kapaklı eserler, işte kan, gözyaşı, cinsellik, o bu şu, şiddet, bir sürü şey var. Ve artık yaka silkmeye başladık. Öncelikle ilk videoyu izlemeyen arkadaşlarımızdan onu izleyip gelmelerini rica edeceğim ben. Çünkü böyle bir arşiv oluşsun istiyorum. Oradaki kitapları not alın. Ondan sonra bu ikinci bölümdeki kitapları not alın. Ben normalde 5-5 gitmeye çalışıyorum. Daha verimli oluyor. Üzerine konuşuyoruz falan. Bu sefer bir 6. kitap da geldi. Bu sene okuduğumuz bir kitaptı. Yani dedim ki lise bitmeden arkadaşlar bunu okursa ufukları açılır ve çok güzel şeyler katar onlara bu kitap. Öncelikle çok bilinen bir kitapla başlayacağız. 6 kitabın birincisi olacak bu. Tavsiye etme nedenim tamamen bir hatırlatma yapmak. Lise bitmeden okumanıza tekrar bir öneride bulunmak amacıyla söylüyorum bu kitabı. Peyami Safa'dan 9. Hariciye Koğuşu. Bu kitap yani çok okunan bir kitaptır. İncedir de aynı zamanda. Psikolojik olarak gerçekten çok iyi tahliller barındırır. Bir hastanın yani o odadaki ruh halini çok iyi yansıtan bir eserdir. Zaten Peyami Safa da yani Türk Edebiyatı'nın Stefan Zweig'ıdır bence. Çok iyi analizleri bulunur insan psikolojisi üzerine ki liseyi bitirdikten sonra da artık üniversitedeki <laughs> bölümlerde onun diğer nefis kitaplarını da okuyacaksınız ama diyorum ya, lise bitmeden şu kitabı bir aradan çıkarın lütfen. 9. Hariciye Koğuşu'nu. Edebiyat dünyanıza bir zenginlik katacak bu kitap. Hem incecik, anlamadınız mı, sıkıldınız mı, başa dönüp bir daha okuma şansınız var. Yani lise döneminde biraz çabuk sıkılabiliyor öğrenciler. Kitap kurtlarını bunların dışına bırakıyorum. Her şeyi okuyan lise öğrencilerini bunların dışına bırakıyorum. Ben biraz daha ortalama okurlardan bahsediyorum. 9. Hariciye Koğuşu'nu mutlaka lise bitmeden okuyun arkadaşlar. Ben de ortaokul öğrencilerime böyle iyi kitap kurdu olanlara ortaokulda dahi okutuyorum bazen ama muhtemelen bazılarınız okumuştur ortaokulda ama ben şunu söylüyorum tekrar tekrar. Lise bitmeden bu kitap okunsun. Neden?
Bir kere size sürekli diyecekler ki Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu var, okudum, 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 okudum dersiniz. Bir kere sadece 100 defa sorulacak olan şu soruya evet demek için bile okumalısınız. Bak sadece bunun için bile. En basit anlamda söylüyorum, daha diğer alanlara gelmedik. İkincisi, Peyami Safa gibi bir yazarla lisede tanışmanız sizin için büyük bir edebiyat adımı olacaktır. Türk edebiyatı anlamında. Üçüncüsü, Türk edebiyatının dünya edebiyatındaki yeri açısından Peyami Safa gibi bir yazarın kolay okunabilen, tabii kolay okunabilene burada tırnak açalım, sizin okur karakterinize göre değişebilir bu okuma macerası, size bağlı biraz da ama iyi okurların çok da zorlanmayacağını düşünüyorum. Güzel tahlilleri böyle seve seve sindireceğini düşünüyorum. Birçok sınavda karşınıza çıkacak sınav kitaplarından biridir bu. Bu anlamda lise bitmeden bu kitap okunmalıdır. Gelelim ikinci kitabımıza. Yine lise bitmeden bence kırıntı kırıntı böyle tüketmeye başlamanız gereken bir yazar var. Türk Edebiyatı'nın yüz aklarından biridir. Yaşar Kemal. Şimdi Yaşar Kemal'in Tek Kanatlı Bir Kuşu. İncecik bir kitaptır. Hani göz korkutmayan bir kitaptır. Türk klasiklerinden biridir. Tek Kanatlı Bir Kuş. O kadar güzel bir hikayesi vardır ki Tek Kanatlı Bir Kuş'un. Size bir kere okuma aşkı kazandıracaktır. Eğer orta halli bir okursanız. İyi bir kitap kurduysanız Yaşar Kemal'in incecik bir kitapta yaptığı o şahane göndermelerle çok güzel bir okuma serüveni yaşayacaksınız. Bu da kitap kurtları için ayrı bir artı özellik olabilir. Bir diğer özellik, Yaşar Kemal'in genelde kalın ve seri romanları bulunur. İnce ince eserleri de vardır. Bu eser o ince eserler içerisinde en kıymetlilerinden biridir. Çünkü bu eserde insanların korkularıyla ilgili o kadar güzel benzetmeler ve göndermeler okuyacaksınız ki ve bunu çok bilindik karakterler üzerinden yapıyor Yaşar Kemal. İşte sıradan insanlar, memurlar, posta müdürleri, o bu şu, bir kasaba, bir bilinmezlik, bir korku, gidilemeyen bir yer. Bunlar edebiyatın kapılarını açacak bazı sihirli anahtarlar barındırıyor. Lise öğrencisi olarak Yaşar Kemal'i böyle bir kitapla okumak sizler için çok faydalı olacaktır. Yani Yaşar Kemal biliyorsunuz Çukurova'nın ve Türk Edebiyatı'nın yüz akıdır. Onun eserlerini okumadan ben bir kitap kurduyum, işte ben Türk Edebiyatı'nı çok seviyorum falan filan gibi laflar edemezsiniz. Onu okumadan, ona uğramadan bu laflar biraz içi boş kalacaktır. Lise öğrencisi olarak da Tek Kanatlı Bir Kuşu okumak sizin için çok güzel bir edebiyat kapısı aralayacaktır. Bu arada Yaşar Kemal'in bütün kitaplarında olduğu gibi bir lise öğrencisi olarak bu kitapta da büyülü bir gerçek öğreneceksiniz. Yani halk arasında meşhur olan bir gerçek. Bir lise öğrencisi için böyle büyülü gerçekler, böyle büyülü yazarlardan öğrenilmeli. Çünkü onu anlatırken öyle kelimeler kullanıyor ki açıp Google'dan baktığınız zaman öyle öğrenemezsiniz. O büyülü bilgiyi Yaşar Kemal'den Tek Kanatlı Bir Kuş hikayesi içerisinde böyle yedirilmiş halde o Çukurova'nın has kelimeleriyle öğrenmeniz gerekir. Bu da bu kitabı okumanın bence gerekliliklerinden bir tanesidir. Tüm Yaşar Kemal kitaplarında olduğu gibi. Ya hep bir klasik okuyacağız hocam yani.
Ne yani? Hep bir klasik okuyacağız. Sıkılıyorum ya. Benzetmeler, bitmeyen cümleler, o bu şu. Peki hay hay tamam. Size de varım. Yani sizle de farklı bir yoldan yürümek isterim. Tess Gerritsen'ın Yörünge isimli bir kitabı var. Ben bunu yıllar önce yine bu kanaldan tavsiye etmiştim. Çok beğendiğimi söylemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam Gravity filmiydi. Buradan alıntı olduğuna dair Tess Gerritsen'ın bazı iddiaları bulunuyordu. Yerçekimi Türkçesi filmin çok da güzel bir filmdir. Bilim kurguyla dramanın gerçekten çok güzel birleşimlerinden biridir Gravity. Onu da tavsiye edelim film olarak buradan. İşte o filmle paralel bir konusu var Yörünge'nin. Biliyorsunuz uzay istasyonunda sürekli astronotlar görevler üstleniyorlar ve oralar onların ikinci evleri gibi bir şey ve gittikleri zaman uzun bir süre orada kalıyorlar. Görevlerini tamamlıyorlar, dünyaya tepeden bakıyorlar falan filan. İlginç bir dünya. Bu dünya ile ilgili bilim kurgu anlamında ilginç bir konuyu irdeleyen bir kitap, Yörünge kitabı. Yerçekiminin ne kadar <laughs> büyük bir nimet olduğunu insan herhalde yerçekiminden mahrum kaldığında anlar. İşte bu kitapta biraz da Gravity filminde de bunu hissediyorsunuz. Bence çok güzel bir bilim kurgu ki Tess Gerritsen hayranları zaten bilirler, onun kitapları bu alanda dolu olan kitaplardandır. Şimdi gelelim 28.10.2010 tarihi atmışım üzerine Çanakkale. Çanakkale'de okumuşum. Üniversitenin ilk yıllarında. Vay vay vay. Tam 10 yıl önce okumuşum ben bu kitabı. Ya dün gibi ya gerçekten. 10 yıl olmuş arkadaşlar. Peki üniversitenin ilk yıllarında okuduğum bu kitabı neden lise bitmeden okuyun diye tavsiye ediyorum şimdi ben. Hangi kitaptan bahsediyorum söyleyeyim. Bozkır'ın Sırrı. Türk Peygamber, Öktem, Gülçiçek. Ya var ya, yağıyor şu an olaylar. Üniversitede ben bunu nasıl bayılarak okumuştum. Gördüğüm herkesin üzerine atıyordum bu kitabı. Bir ara çok tavsiye ettim. Gerçekten. Lise bitmeden okuyun arkadaşlar ya. Size çok şey katacaktır. Tarih sevgisi anlamında. Bir kere tarihe merakı olmayan, tarihten korkan arkadaşların tarihe sarıldığını hep beraber göreceğiz, tanıklık edeceğiz buna. Yani ben de uzaktan edeceğim. Hissedeceğim onu. Bir zamanlar bu kitap çok konuşuldu. Belki şimdi birçok kişinin haberi yoktur. 124 bin peygamberden bahsedilir biliyorsunuz inanışta. Ve bu peygamberlerin gittikleri yerlere çeşitli emirler, yasaklar getirdiklerine inanılır. İnanışa göre hikaye budur. Peki Ahmet Turgut ne yapmış? Şunu yapmış. Ben sadece merak ettirici dozda bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Kesinlikle tat kaçıran, spoiler vermemeye çalışacağım bu kitapla ilgili. Çünkü gerçekten çok keyifli.
Ahmet Turgut şöyle güzel bir yerden tutmuş olayı. Diyor ki Orta Asya'da Tanrı Dağları diye dağ silsileleri var biliyorsunuz. Tanrı Dağları. Şimdi bu dağların adına neden Tanrı Dağları denmiş? Bir kere bu sorunun arkasından giderek madem her millete peygamber geldiğine inanılıyor. Burada da Tanrı Dağları var. Burada da kılıç dövülmüş demirle dünyaya hükmeden bir silah yapılmış. Okçuluk var, at binme var, o bu şu. Burada bir kulağa bir şeyler fısıldanmış olabilir mi acaba? Sorusunun peşine düşüyor. Bunlar gerçekten hoş kırıntılar tarihsel anlamda bilgi olarak. Ahmet Turgut bunları birleştirmiş, çok güzel bir roman çıkarmış ortaya. Yani bu hislerim 10 yıl önce kitabı okurken yaşadığım hislerim. Bugün okusam aynı duyguları yaşar mıyım bilmiyorum. Tamamen saf, temiz bir şekilde <laughs> 10 sene öncesini anlatıyorum sizlere arkadaşlar. Orta Asya bozkırlarında yaşayan Türklerin hikayesini anlatıyor. Tabii Öktem isimli bir Türk peygamberin de bu hikayede başrol oynadığını söyleyelim. Burada o kadar güzel isimler geçiyordu ki hatta Öktem ismini ileride bir oğlum olursa isim olarak versem mi diye de düşünmüştüm bir ara. Türklerdeki o kurulan dev çadırın ortasında çadırı ortada tutan, ayakta tutan bir demir bulunur. İşte ona Öktem denirmiş. Öktem ismini de o yüzden karakterine vermiş. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Tüm bunlar 10 sene öncesinin bilgileri arkadaşlar. Şu an raftan aldığım şekilde tavsiye ediyorum sizlere. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Bir kere romanın dili de çok güzel. Yani yanlış hatırlamıyorsam umarım o zaman böyle konusunun gazına gelip de şey yapmamışızdır ama çok sevdiğim bir kitaptı benim. Neyse, Bozkır'ın Sırrı'nda çok durduk. Bence lise bitmeden bu kitabı okuyun. Okursanız da aşağıya yorumlarınızı yazın, olur mu? Hani 5 ay sonra, 6 ay sonra, 1 yıl, 2 yıl sonra ne zaman okursanız gelin buraya bir yorumunuzu yazın. Gerçekten çok merak ediyorum. Bir de deneme okuyun lise bitmeden arkadaşlar. Deneme. Faruk Duman'dan yazmalı defter var. Ben bunu ne zaman okumuştum? Tarih atmamış mıyım ya? Kaşeyi basmışım. Bunu ben sabah evden çıkarken yanıma alıp akşam bitirip dönmüştüm okulda. Yazmak üzerine denemelerden oluşan kısa kısa denemelerden. Bakın şöyle. Kısa kısa. Sadece bir sayfa veya öbür sayfaya geçen bir yarım sayfa şeklinde. Bir lise öğrencisi olarak yazmak üzerine böyle güzel, tatlı, felsefi düşünceleri okumanız gerekiyor. Bu kitap aynı zamanda çok da basit bir kitap aslında. Yani basiti kötü anlamda söylemiyorum. Yazmak üzerinde birçok kitap okuyan arkadaşlara çok basit gelebilir. Ama bence lise düzeyinde hele hele yazmaya meraklı arkadaşlar, edebiyata meraklı arkadaşlar için çok güzel bir doyum yaşatacaktır. Hem de bu arada Hasan Ali Toptaş'ın komşusu olan ve benim de uzaktan uzağa çok sevdiğim, kitaplarını yavaş yavaş tırtıklamaya çalıştığım Faruk Duman'ın, son zamanlarda da edebiyat ödüllerine doymayan Faruk Duman'ın Kitabıyla tanışmış olacaksınız. Yani biz bir taşla çok kuş vurmaya çalışıyoruz. Umarım bunun farkındasınızdır arkadaşlar. Evet, tam 5 kitap olsun derken 6. kitaba gözüm takıldı. Dedim ki yeni okuduk daha bunu biliyorsunuz. Bilim kitabımızdı bu sene. 50 soruda Yapay Zeka isimli kitabı. Şöyle şuraya da kapağını koyalım. Yapay zeka biliyorsunuz artık geleceğimiz. Herkesin haberi olmasın ama gençliğin haberi olması gerekiyor. Tamam, babamızın, dayılarımızın, annelerimizin belki onların zamanı geçti. Bu kitap onların pek de ilgi alanına girmiyor olabilir. Onlar tatlı bir muhabbetle yetiniyor olabilir. Ama lise bitmeden siz gençlerin yapay zeka ile ilgili ki hele hele bu 50 soruya, 50 değerli soruya verilmiş cevabı okumanız gerekiyor. Hatta var ya, yani lise çok geç olabilir mi bilmiyorum artık Z kuşağı olarak yani yapay zeka ile beraber büyümemiz gerekiyor. Ya ben ilgilenmiyorum robotmuş oymuş, yok öyle bir şey. Gelecek bu. İsteseniz de istemeseniz de 25 yıl sonra, 30 yıl sonra ya ben o zamana yaşlanırım, <laughs> öyle bir şey yok. Sizin çocuklarınız da bu gelecekte yaşayacak. Bunları bilmeniz gerekiyor. Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Yapay zeka ile ilgili o kadar güzel sorular var ki. Günümüzde yapay zeka ve robot ilişkisi ne alemde? Robotlar dünyayı ele geçirecek mi? İnsanlığın sonu ne zaman gelecek? Ya bunlar bence var ya müthiş sorular. Özellikle meraklısına müthiş sorular. Çok da güzel cevaplar var Cem Say tarafından verilmiş 50 tane soru, 50 tane cevap. Bence lise bitmeden bu kitabı mutlaka okuyun. Aşk, kan, gözyaşı, şiddet. Oho bu şu. Bilmiyorum ne tarz seviyorsunuz ama arkadaşlar lise bitmeden zamanınız varken, yol yakınken, çünkü sizler biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi bütün ümidimiz olan kişilersiniz. İyi kitap kutlamalar.